Efendim herkese merhabalar. Harika bir hafta sonu olsun hepimiz için. Ee, geçen e, dişil enerjiyle ilgili, dişil yanımızla ilgili yaptığımız küçük söyleşi oldukça ilgi gördü. Ben de seriyi devam ettirmeye karar verdim. Biraz daha bugün eril ve dişil yanlarımızın özelliklerini konuşalım istedim birlikte. Şimdi e, biraz daha anlaşılması açısından e, doğanın üzerinden, kainatın üzerinden örnekler vermek istiyorum. Mesela eril enerji dediğimiz zaman, eril yanımız dediğimiz zaman daha çok neden sonuç ilişkisine yönelik, daha fazla matematiksel analiz eden, daha fazla geçmiş ve gelecekte olan, aynı zamanda da e, zamanı yatay düzlemde e, algılayan bir yapıdan bahsediyoruz. Eril enerjimize, eril yanımıza ihtiyacımız var. Neden? Çünkü e, maddi düzlemde, maddi hayatta devamlılığımızı sağlayabilmek için madde bilincine ihtiyacımız var. Madde bilincimizin de e, en iyi eril yanımızla ancak gerçekleştirebiliyoruz. Bununla birlikte eril yanımız tek başına çok fazla yükseldiğinde ve tek başına hareket etmeye başladığı zaman da dengesizleşiyor. Aslında hem dişil yanımızın hem de eril yanımızın kendi içinde dans ettiği, dengeyi yakaladığı bir varoluş halini yakalayabilmek, oluşturabilmek, inşa edebilmek çok önemli. Diğer bir açıdan bakarsak eğer eril enerji güneş gibi e, tezahür edebilirsiniz zihninizde. Güneş biliyorsunuz kainata ışığını, sonsuz ışığını yayar ve e, etrafındaki her şeyi aydınlatır. E, bununla birlikte eğer güneşe çok fazla yaklaşırsak o nur dediğimiz ışık nara dönüşür. Bizi yakar, kavurur, hatta öldürebilir. E, mesela eril enerjiyi eğer çok fazla eril yanımızı kullanarak hayatın içerisinde var olursak da hem kendimizi yakarız hem çevremizdeki birçok şeyin de daha oluşundan e, zorlayarak değiştirmeye çalıştığımız için daha fazla zarar görmeye başlarız. Hem bedensel hem ruhsal hem de fiziksel olarak. E, dişil yanımızı aya benzetebiliriz. Ay nasıl ki belli bir mesafede durur ve güneşten aldığı ışınları dünyaya yansıtır ve aynı zamanda karanlıktır. Bu karanlığını alıp ışığı kullanarak dünyaya bir fayda üretir. Akşamleyin, geceleyin karanlıkta ışığını dünyaya yansıtır. Ee, işte bu güneşle ay ilişkisinde olduğu gibi bizim de gündelik hayatımızda dünyadan geçerken ruhsal bir varlık olarak hem eril yanımızı, madde bilincini anlayarak, amaç değil araç olarak yaşayarak, hem de o dişil yanımızın karanlık tarafını kabul ederek o karanlıkta bir süre dinlenebilme, ışığın varlığımızı aydınlatıp karanlığımızı görmesine vesile olmasına izin verme ve bu ışığı Kendi karanlığımız üzerinden geçirerek dünyaya, bütüne faydalı olmak olarak kullanabiliriz. Bu tabii biraz daha teslimiyet, tevekkül ve kendi karanlığımıza e, kabul vermekle başlıyor. Eğer e, güneş ışınlarına çok fazla maruz kalırsak, yani güneş ışığı çok faydalıdır biliyorsunuz, e, yaşam gücüdür. Işık olmazsa hayat olmaz. Ve bununla birlikte e, çok fazla olduğu zaman e, gerek e, ürünlerin yanması, gerek bizim güneşte bile beden olarak çok fazla kaldığımızda bedenimizin e, derisinde ve vücudumuzda bir takım hasarların meydana gelmesi söz konusudur. Her şey dengesinde ve kararında yaşamak çok önemli. Bu yüzden e, eril yanımızı iyi anlamak durumundayız. Şimdi e, güneşin ışınları açısından düşünürsek biz erili ne kadar dengesizleştirirsek o kadar fazla güneşin o yakan tarafına yaklaşıyoruz demektir. Yani o nur, o ışık bizi yakan, kavuran bir hale geçiyor. Bir taraftan da bu eril enerji, eril yanımızı rahmaniyet, dişil yanımızı rahim olarak da kabul etmek mümkün. E, bu anlamda kendimizi iyi tanımanın çok değerli olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü eğer eril yanımızı iyi anlarsak, ki eril yanımız nereden daha çok fazla gelişir ve beslenir? Dünyada yaşadığımız deneyimlerden, çocukluğumuzdan, edindiğimiz kişilikten ve karakterimizden beslenir. Dolayısıyla biraz daha egosal bir tarafımız olduğu için, yani madde dünyada yaşayabilmemiz, bir şekilde hayatımızı devam ettirebilmemiz için gerekli. Bununla birlikte çok fazla arttığında ve dişilden mahrum kaldığında da dengesiz, yakıcı ve zarar veren hale dönüşüyor. Bu anlamda bizim kendimizi eril tarafımızla olan ilişkimizi, erille aramızdaki diyalogları, içimizde şekillendirdiğimiz e, erkek imajını, eril imajını çok iyi anlamamız, çok iyi tespit etmemiz ve buna göre gerekirse kişiliğimiz üzerinde değişiklikler yaparak e, bu ışığı çok daha hayatımıza verimli bir şekilde kullanmamız mümkün. Zira eril yanımız dengeye geldiğinde bizim onunla olan ilişkimiz çok daha yumuşak ve anlayışlı, karşılıklı, sağlıklı bir diyalog içerisinde inşa edildiğinde dişil yanımızda korkusuzca hayata geçer. Belirsizliğe açılırız, daha fazla ihtimali görme şansımız olur. Ee, kendi karanlığımızı anladığımız için tutum ve davranışlarımızı bilinçli bir şekilde değiştirme inisiyatifini kullanırız. Hatta bu inisiyatifi ve iradeyi eril yanımızla, eril yanımızdan aldığımız güçle e, gerçekleştiririz. Biliyorsunuz aynı zamanda eril yan nedir?
Plan yapabilme, niyetlerimizi e, tanımlayabilme, e, içeriğine koyabilme, kararlılık, özgüven, azim, bunların hepsi eril yanımızla bağlantılı. Ve bunun yanına eğer biraz daha yumuşak, biraz daha kendini anlayan, akışkan, teslimiyette olan, daha çok anda olmayı yetenek haline, beceri haline getirmiş ve bununla birlikte zamanın içine sıkışmaktan kurtularak, şeklin içine sıkışmaktan kurtularak hayatı biraz daha bütün bir bakış açısıyla izleyip yaşamanın da dişil enerjimizle, dişil yanımızla erili dengeli olarak yansıtmamızı sağlar. Bundan dolayı <clears throat> kadın veya erkek fark etmez. Eğer çok fazla dişil yanımıza düşersek biliyorsunuz maddi düzlemde çok fazla pasif hale geçmiş oluruz. Pasif olmak da bir şekilde bu dünyada yaşıyoruz, çalışıyoruz, sosyal bir takım ilişkilerimiz var, arkadaşlık ilişkilerimiz var, yapmamız gerekenler var, hedeflerimiz var, hayallerimiz var. Sadece dişil enerjide de kalırsak bu sefer tekrar başka bir dengesizliği yaşamaya başlarız. Sorumluluk almaz, pasif noktaya düşeriz. Halbuki insan bilinci, iradesi ve bize verilmiş olan bu muazzam kapasitesi olan beyin ve onu e, yapılandırdıkça kullandığımız verimli zihnimiz sayesinde e, hem eril hem de dişil yanımızı dengeli şekilde kullanmamız çok önemli. Bunu öğrenmek çok önemli. Bu yüzden maddi düzlemde hayatımızı devam ettirirken manada e, şekilden biraz daha çıkıp görünenin ardındaki görünmeyeni anlamak, karanlığı anlamak, kendi varlığımızın e, kalıplarını, bizi yöneten inançlarımızı anlamak, düşüncelerimizin farkında olmak, gözlemci olabilmek, biraz durmak, izlemek, olana izin vermek. Dolayısıyla bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman çok daha doyumlu ve tatminkar bir hayata adım atarız. Bugünlük bu kadar. Gelecek yayınlarda yine dişil ve eril yanımız üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle hatırlatayım, nefes egzersizleri, meditasyonlar, ibadetler, size ne iyi geliyorsa bu anlamda zihnimizi sakinleştirmeyi ve beyin dalgalarımızı biraz daha aşağıya indirme becerisini elde edersek çok daha rahat geçişler yaparız bu dönemde. Sizleri kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube kanalıma beğeni bırakmayı ve abone olmaya e, unutmayın. Olur mu? Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.